Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar genel açılım yapıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili yaylar. Bakalım sevgili yayların genel durumu. Özellikle amacımız parasal, iş. Yani iş, kariyer ve para olarak aslında. Ama arada sağlık çıkabilir. Aşkla ilgili şeyler çıkabilir. Çünkü sizin e, kolektif olarak aslında genel olarak durumunuza bakıyorum. Ee, hani beklentiyi karşılamasa bile burada verecek olan, yani parasal bir şey çıkmasa bile burada vereceği şey e, neyse konu asla boş değil yani kulak ardı edilecek şeyler değil. Bence dikkatlice dinlemeniz gerekir diye düşünüyorum ama tabii siz bilirsiniz. Şimdi bir kısım yaylarda parayla alakalı bir ilan, bir duyuru alacakları ve bu durumun çok verimli olacağı. Çünkü özleyişini çektiği, bekleyip de böyle çok isteyip arzulayıp ama kavuşamamaktan dolayı sıkıntı yaşadığı parasal bir durumdan bahsediyor. Ama diyor tatlım artık diyor o günler geride kaldı. O hasretini çektiğin şeyle alakalı bir yıkım yaşayıp istediğin gibi olacak diyor. Yani bir yıkım yaşaman gerekiyor diyor onunla ilgili. Yıkım, çünkü kalben de diyor bunu istiyorsun. Buradaki yıkım kötü bir yıkım değil bu arada. Tamamen böyle paraya gidecek, yani senin o hasretini çektiğin durum neyse ona gidecek yolda yapman gereken yıkımdan bahsediyor. Zaten olması gereken şey de diyor bu. Bunu yaptığında diyor çok verimli olacak. O kavuşamamaktan gelen üzüntün artık diyor sevince dönecek. Parasal anlamda bir ilan, bir duyuru da diyor vereceksin. Evet, bir kısım yaylar içinde şunu söylüyor. Diyor ki hayatım resmi evrakla ilgili diyor bir ayrılışın söz konusu diyor senin. Bir şeylerden ayrılacaksın. Bu e, aşkla alakalı olduğunu zannetmiyorum. Çünkü bakalım hmm, aşkla alakalı da olabilir. Re, bu ya bir boşanma e, ya da bir ortaklık da olabilir. Yani iş bazlı ortaklık, resmi evrak barındıran bir şey. Bunu kendi hayatınıza göre yorun tatlım. Diyor ki resmi evrakla ilgili bir ayrılık yaşayacaksın diyor. E, aslında diyor bu senin diyor hayalinde olan da bir şeydi diyor. Bu resmi evrak. E, sen diyor buradaki kaybın tamamen diyor şu, sen e, bilinmeyenin yarattığı diyor endişeyle e, sen diyor o bilinmeyeni öğrenmeye çalışıyorsun diyor. Çünkü endişen bilmediklerinle alakalı ya. Sana diyor ki hayatım öyle yapma. Bilmediğini bırak, bilmiyor şekilde kal. Sen bildiğini kontrol et. Ne biliyorsun bu durumla alakalı? Bildiğini kontrol altında tut, gerisine diyor karışma. Aynen öyle söylüyor. Çünkü eğer diyor sen burada bildiğini kontrol altında tutmazsan karşılığında çünkü fedakarlık yaptığın bir kadından kazık yiyeceksin diyor.
Evet. Başlatmayla ilgili belirsizlikler yaşadığın bir kadın var diyor senin. Ee, bu kadın eğer kontrol edemezsen, muhtemelen bu kadını kontrolden bahsediyor bu arada. Yani resmi evrakla alakalı bu, dediğim gibi ortaklık da olabilir, evlilik de olabilir ama her neyse kontrolü ele alman gereken durum, durumun hepsi değil diyor. Sen bildiğin tarafını kontrol et, gerisini bırak diyor. Bildiğini kontrol edemezsen çünkü bilmiş olduğun durumu ya faka basacaksın diyor burada çok açık bir şekilde. Yani bunun üzerine daha bir şey söylemenin mantığı yok. Evet tatlım. Sevgili yay. Sevgili yayların bir kısmı için şunu söylüyor. Diyor ki bak sen diyor daha önce denedin, tecrübe ettin. Ee, yine diyor böyle deneyip tecrübe etmenin ne mantığı var hayatım diyor. Niye tekrar tekrar aynı hatayı ya da aynı şeyi diyor yapıyorsun? Aynı belirsizliklerin içine düşüyorsun. Biliyorsun da diyor bu verimsiz. Verimsiz olduğunu da görüyorsun diyor. Verimsizi verimli hale çevirebilecek ee, bir gücünün olduğuna inanıyor gibi bir durum var burada. Yani ben onu yaparım. Evet işte atıyorum geçen sefer yaptım ama bu sefer yaparsam olur. Hayatım buradaki inatla murat olmaz. Ya da sen bir şey yapamadıysan bunu illa da yapacağım diye uğraş, uğraştığında o belirsizliklerden, o ikilemlerden kurtulamayacaksın. Sürekli aynı şeyi tecrübe edip aynı şeyi deneyimleyeceksin diyor. Halbuki diyor bırak. Çünkü diyor senin önünde daha önce olmamış fırsatların var. Senin istediğin konular üzerine diyor bu fırsatlarda. Yani bir öncekini istiyorsun diye şu an kalkıp da e, önündekine bakmamazlık yapıyorsun. Bunu diyor yapma. Sen fırsat kaçırıyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun diyor. Yani sanki böyle burada bir kısım yaylar takılmış kalmışlar bir şeye. Tamam mı? Sadece onun peşinde koşuyorlar. Ve o yüzden de önlerinde olan, gözün önünde olan fırsatları ve gerçekten de güzel fırsatlardan bahsediyor bu arada. Öyle boş beleş fırsatlardan değil. Onları kaçırdığını söylüyor. Bunu diyor yapmayın tatlım. Evet bakalım sevgili yayların parasal durumları, iş durumları, sağlık durumlarıyla ilgili kartlar bize ne söyleyecekler? Ya da kartlar bildiğini mi okuyacak? Muhtemelen bunda da bildiğini okuyacak gibi gözüküyor. Tabii bu bildiğini okuyacak. Burada hani sakın böyle e, hafife almayın. Çok ciddi söylüyorum. Hafife almayın. Neyse mutlaka size yönelik bir şey var burada yani. Asla boş konuşmaz kart.
Hani bugün olmayan bir şeyi, aa bu bana çıkmadı, bu böyle bir şey yok derseniz iki gün sonra yaşarsınız. Yani yaşayabilme potansiyelinizin yüzde doksan olduğu şeyleri söylüyor çünkü. Evet, bir kısım yaylar içinde diyor ki hayatım sen diyor boşluktaydın, bir şeyleri diyor. Bunlar garibim. Ee, sürekli bir şeylerden endişe etmişler. Hayatlarında bazı şeyler sabitlenmiş, tamam mı? Boşluğu, yani bir boşluğa düşmüşler. Sebebinin ne olduğunu söylemiyor kart. Bakalım bir dakika söyleyecek mi? Yok. Diyor ki bak sen diyor bir boşluğa düştün. Hayatında bazı şeyleri diyor sabitledin. Bir ölüm de yaşamış olabilir. Bir birinin vefatını da yaşamış olabilir. Bundan dolayı da bir boşluk içinde olabilir. Kendini yalnız tek başına hissediyor olabilir. Akabinde e, bununla bağımsız bir şey öğreneceği çıkıyor. E, ve burada kaygılanması var. Yine ya kötü sonuç alırsam. Bu vefat olmayabilir de. Yani bir şeyden tamamen kopuşu da simgeliyor bu. Vefat değilse bir şeyden tamamen kopuştur. Çünkü burada yaya şunu, yay şunu söylüyor, diyor ki ben diyor kaygılanıyorum ya yine kötü sonuç alırsam. Bunun endişesi içindeyim diyor. Bakın bu sağlık da olabilir. Birinin vefatı da olabilir. Bir iş bitimi de olabilir. Sağlık olarak mesela örnek veriyorum, Allah göstermesin de diyelim kanserdin. Ee, orada bir sabit bir süreç geçirdin. O atladı, yani geç bitti dedik. Yani dediler doktorlar. Sonra tekrar aynı konu üstüne bir şey öğrenebilirsin. Yani örnek veriyorum işte meme kanseriydin de işte bilmem nerene sıçradı gibi bir durum da olabilir bu. E, bu daha doğrusu bir durum olabilir değil. Bu durumla ilgili senin e, kötü sonuç almaktan dolayı korktuğun bir şeyden bahsediyor. Ama diyor ki bak karar, yani bir karar verilecek diyor bununla ilgili. Bu çok sürpriz. Ha bak bu çok iç, iç rahatlatıcı bir kart çıktı burada. Diyor ki burada örnek veriyorum. İşte hastalıktan örnek verdi, verdiğimin devamını söylüyorum. Sen diyor ne kadar tasalanırsan tasalan, senin tasalandığın gibi bir şey öğrenmeyeceksin diyor. Sürpriz bir karar çıkacak diyor oradan ve verimli olacak diyor. Senin diyor duygusal gelgit yaşamana değecek bir şey değil diyor. Yani o kapıdan duyacağın söz senin asla öyle üzülüp tasalanacağın, işte kötü sonuç almak için gitmemeni sağlayan bir yer değil diyor orası. Git neyse diyor gör, çünkü beklediğin gibi bir şey değil diyor. Kötü sonuç almayacağını söylüyor. Orası iyi çıktı. Bir kısım yaylar içinde şunu söylüyor. Diyor ki gerekliydi diyor hayatım. Bir şeyler öğrenmen lazımdı ki sen böyle e, Bir şeylerin ilanını, bir şeylerin duyurusunu yap. Olayları diyor zamanla bıraktın. Şimdi diyor bir konuşma yapıp bir yeniden bir barışın var. Bu iş de olabilir, aşk da olabilir. Bununla alakalı hiçbir şey vermedi kart. Sadece beklediğine değdiğini göreceksin ve bunun ilanını vereceksin. Bu barış da senin kadersel sürecinde diyor. Yani barışmam demeyeceksin diyor. Barışacaksın çünkü kadersel diyor bu. Son olarak da şunu söylüyor bebişko. Diyor ki bir değişimin var. Bir yolla alakalı yeni bir başlangıcın var. Buradaki yaylar tamamen şunu söylüyor. Diyor ki ya diyor ben bu oldukları yerle alakalı muhtemelen oldukları durumla alakalı diyor ki ben diyor çok fedakarlık yaptım. Başkasının uğruna diyor hep diyor kendi kendimden ödün verdim. E, hep diyor kendi gerçeğimden vazgeçtim. Artık diyor bunu yapmayacağım diyor. Yeter diyor, sıkıldım. Ben artık yoluma bakacağım. Çünkü diyor benim önümde bunlar gerçekten böyle şey e, düşündükleri, atmak istedikleri adım her neyse bunlar için gerçekten çok böyle yeni doğum gibi olacak, tamam mı? Gerçekten çok verimli olacak. Bunun da farkında zaten yaylar. O yüzden diyor ki ben yani herkese rest çekmiş, kendi önüne bakıyor gibi bir durum var. Kendini herkesten, her şeyden e, geri çekecek. Evet. Aynen. Çok da güzel olacak diyor. Sadece burada bir uyarı var. Şayet diyor eğer e, bir ortaklık yapacaksan, bu bir işle alakalıysa ve sen bir ortaklık yapacaksan çok diyor dikkat etmen gerekiyor. Aynı şekilde e, bir evlilik yapacaksan, evliliğe de evliliğine alakalı da çok dikkat etmen gereken, e, beraberliğinle alakalı çok dikkat etmen gereken bir durumun olduğunu, sadece şey dikkat ettikten sonrası için hani böyle nankörlükten kaçman lazım aslında. Yani birilerinin sana nankörlük edebilme potansiyelinin hala varlığından bahsediyor. Ama şanslısın diyor. Yani hani bunu da atlatacaksın sen diyor. Kendini geri çektin. Ufak tefek problemler yaşayacaksın ama olsun, boş ver diyor. Bunu da atlatacaksın. Şanslısın diyor. Bu değişim sana iyi gelecek. İyi ki de kendini geri çektin diyor birçok şeyden. Artık ödün vermekten vazgeç diyor ayrıca. Evet efendim, kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.